Kar tozu.
Kar tozu.
Kar tozu.
Kar tozu.
Kar tozu slime challenge.
Merhaba arkadaşlar, ben Burcu.
Ben de Pelin.
Bugün sizlerle birlikte kar tozu slime challenge oynayacağız. Karlarımıza bakın.
Çok güzeller ya.
Pelin, ilk defa kar tozum oldu. Yapay kar yapacağım ilk defa. Sen daha önce yapmış mıydın?
Hayır ama internette yapılışını görmüştüm.
Ben de gördüm.
<laughs>
Açsana ya, bir beni bekle. Dur bir beni bekle.
Ben çok heyecanlandım. Şuna bak.
Yetişeyim de sana be. Ve ne oldu?
Şey değil mi? Bunlar kar olmaz ki, bildiğin poşeti yırtmışlar.
Evet öyle duruyor ama.
Koymuşlar gibi. Dökelim mi Burcu?
Evet.
Hazır mısın?
Hadi dökelim.
Kar tozu. Çok...
Bir şey diyeceğim. Çok mu oldu? Pelin, slime yapacak yer kalmadı bunun içerisinde. Baksana.
Olsun, kocaman bir slime yaparız bence.
Acaba kıvam tutar mı ya? Bakar mısınız arkadaşlar? Bildiğiniz plastik İçine atılmış gibi.
Evet.
Çok değişik.
Arkadaşlar hazır mısınız? Kar tozu slime challenge başlasın mı?
Hazırız. Hadi başlayalım. Bunları atalım.
Önce ben deneyeceğim. Şöyle biraz su koymamız gerekiyor.
Pelin mahvettin.
Ne yaptım ki? <laughs> Bak beni kandırma. Su döktüm ama.
Mahvolacak işte.
Gerçekten kar kristalleri gibi görünüyor.
Çünkü aynı anda dökmem lazım. Pelin.
Oo, hadi kar, hadi kar. Çok mu su döktüm ya?
Ay Pelin, Pelin mahvettin ya. Baksana şuna.
Bir şey diyeceğim, gerçekten kar taneleri gibi oluyor.
Oluyor mu? Ver sıra bende.
Evet.
Versene. Pelin taşıyamıyorum, çok ağır.
Efsane güzel.
Ay çok mu döktüm?
Bilmiyorum.
Pelin seninki olmadı. Yapamadın işte ya.
Öyle demesene, oldu, gayet de oldu, kar oldu.
Hani bak olmuyor. Bak benim şu an kar şeyine döndü bile. Tozuna döndü bile.
Bakayım.
Bak olmadı seninki.
Biraz daha mı su eklesem?
Bence sen çok hızlı döktün suyu o yüzden.
Öyle mi diyorsun?
Evet az dökmen lazım yavaş yavaş.
Ya beni kandırıyorsun ya.
<laughs> Şaka yapıyorum. Ben çok döktüm galiba. Sen?
Bir şey diyeceğim, dibinde hala su var. Bu suyu çekmesi gerekmiyor mu normalde?
Evet beni hiç çekmedi şu anda. Bakalım ben çok su koydum galiba.
Arkadaşlar biz de ilk kez yapıyoruz. Bakalım nasıl bir slime olacak?
Evet bakalım. Pelin eğer kar tozuna dönmezse çok çirkin bir slime olacak.
Ciddi misin?
Şuna bak. Hala plastik gibi.
Evet. Ama biraz da şey kar taneleri gibi de.
Pelin olmuyor.
<laughs>
Bu var kesin yanlış kar tozunu aldık biz. Pelin bu. Bak ben tahmin etmiştim. Hatta sana dedim plastik bu.
Ciddi misin?
Yanlış kar tozunu almışız.
Ben de bir saattir kendimi kandırıyorum, bu oluyor oluyor olacak olacak diye.
Ya Pelin olmuyor işte, olmadı, bir türlü olmadı.
Tüh ya.
Bir sürü su döktük, bir sürü şey yaptık. Ama Arkadaşlar bu bildiğimiz normal süslemek için döktüğümüz kar tozu. Yapay plastik kar tozu bu.
Kar plastiği.
Evet, naylon, naylon. Hadi ama bunu da yapalım ya.
Tamam, slime yapmaya devam edelim.
Hadi bunu da yapalım. Bakalım.
O zaman ne yapıyorsun Burcu? Hemen seçmeye başladım bakıyorum.
Slime yapacağım, slime yapacağım. <laughs> Rengini seçmiştim.
Hayır. Bu oyunun kuralı gözlerimiz kapalı bir şekilde slime'ı hazırlamak. Hazır mısın?
Of, hazırım ama
O zaman oyuna geçelim. Görüyor musun?
Pelin kapattın mı?
Ay kapattım. Ay bir şey delirdi.
Bir şey delirdi.
<laughs> Hazır mısın?
<laughs> Hazırım, hazırım. Şu mavi.
En güzel slime'ı kim yapacak Burcu?
Ben yapacağım.
Pelin! Pelin!
Ben yapacağım.
Pelin yapacak. Tabii ki de Pelin yapacak.
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım mı?
Şu an rengimi ben unuttum ya, şurada bir yerdeydi. Sanki buydu.
Ben hangi renk yapsam? Aa, elime çok büyük bir slime jel şişesi geldi. Bir dakika, hayır benim.
Hayır.
Ama hangi renk olduğunu bilmiyorum. Pembe olduğunu düşünerek dökmek istiyorum. Dış ses pembe mi slime jelim?
Mor.
Mor mu? <laughs> Mor, mor dedi. Yaklaşmışım.
Doğru. Ya dış ses. Ama haksızlık yapıyorsun.
Burcu kaç tane slime jeli aldın?
Efendim. Alamadım daha. Seçemedim. Peki bu hangi renk?
Yeşil.
Ne, ne döktüğümü bilmiyorum.
Ya bana, bana bize doğruyu söylüyor mu sence dış ses?
Bir sanmıyorum. Umarım boya dökmüyorumdur.
Ya bir üç tane falan aldım. Neyse ben bunu alıyorum. Aldım döktüm.
Ay bir dakika, ben buradan bir şey seçmek istiyorum.
Pelin burası benim şey kasem bu.
Ne seçsem? Ay ne seçsem, pardon Burcu.
Dur.
Şu an ne sıktığımı bilmiyorum.
Şimdi slime jel. Ben de bunu sıkıyorum.
Gerçekten umarım boya falan değildir.
Ay bunlar boya da olabilir değil mi?
Evet.
Hangisini sıksam?
Pelin, yaramazlık mı yapıyorsun sen acaba?
Ay. Pelin ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
Slime jeli mi aldım bir tane daha yoksa bak.
Hayır gerçekten bir şey yapmadım. Dış ses bak araya şey yapma. Hiçbir şey yapmadım. İnan bana Burcu.
Pelin. Neyse umarım bir tane daha slime jelim olmuştur.
Burcu.
Büyükler, büyüklerin hepsini sen mi sıkıyorsun ya?
Ben sıkmıyorum Burcu. Allah Allah, günahıma giriyorsun ya.
Bilmiyorum, bence sen sıkıyorsun ama ben burada masum, ay masum yarışırken sen resmen, ay her tarafı batırdım ya. Elim şu an mahvoldu.
Burcu.
Ay. <laughs>
Ya, ya yavaş Burcu, üstüme düştü.
Ya nasıl üstüne düştü? Ta ben bu tarafta. Ellerim kayıyor, açamıyorum. Pelin şunu açar mısın?
Neredesin?
Burada. <laughs>
Ay çok kötü Burcu, neden yaptın bunu?
Elim kaydı ama. Açamadım.
Dökeyim mi?
Dök. Burada.
Döküyorum.
Ha. Tamam.
Heh, döktüm Burcu.
Umarım güzel bir şey dökmüşüzdür. Pelin ne yaptın ya? Hiçbir şey kalmamış burada ya.
Burcu her şey dağıttığın için olabilir mi?
Hiçbir şey kalmamış Pelin. Allah aşkına ne yaptın?
Ya ne yapıyor?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hayır!
Bütün slime jelini almışsın. Hepsini almışsın Pelin. Spatulam nerede ya? Pelin. Pelin sen bittin ya. Sen gerçekten bittin. Bütün slime jelini almış arkadaşlar. Şu an
Bir şey aldım ama ne aldım ben de bilmiyorum. Bir sıkayım.
bana mı bir şey yaptın? Hayır Pelin. Bana bir şey yaptın sen orada bak. Bu ne acaba? Ay açamıyorum. Pelin ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum Burcu. Sen ne yapıyorsun?
Bir şey dökeyim de ben de birazcık rengi olsun. Pelin bir şeyler yapıyorsun bence sen.
Gerçekten bir şey yap. Bir, bu umarım slime jelidir. Dış ses bu slime jeli mi?
Hiçbir şey söylemedin. <gasps> Pelin, Pelin elime geldi. Bir şey döküyorsun, hissediyorum buradan var ya Pelin.
Burcu hayır, ben boya arıyordum.
Seni mahvedeceğim. Boya falan aramıyorsun. Bana döküyorsun farklı farklı şeyler.
Gerçekten bir şey dökmüyorum Burcu.
Bak bak nasıl tutuyor beni. Kendisi döküyor ama beni...
Aa!
<laughs> Ne oldu? Ne yaptım ben? Yapabiliyor muyum?
Burcu.
Pelin bu sefer inkar edemezsin. Çünkü mahvettin kesin benim slime'ımı.
Burcu ne yapıyorsun? Gerçekten mahvettin.
Aa, Pelin! Bakalım ne renk çıkacak göreceğim. Sen bilerek bir şey döktün değil mi?
Göreceğiz. Göreceğiz Burcu.
Pelin.
Ya kapalı Burcu, kapalı çek.
Gözün kapalı değil mi? Pelin bu ne bu ne?
E, bak ne Burcu?
Ay kapalıymış tamam.
Aç gözlerini Burcu.
Tamam ellemiyorum.
Aç.
Ellerim kirli ya.
Benim de ellerim kirli. Spatulam nerede? Ha, burada karıştırayım biraz.
Kesin mahvettin şu an. Görmek istiyorum ben.
Gözlerimizi açalım mı?
Açalım hadi. Ellerim çok pis açamıyorum.
Ortalığı batırdık bence.
Hadi açalım.
Açtım.
Pelin şurada bak mavi boya şey var. Kesin onu sen attın var ya.
Ben nasıl sıkayım Burcu?
Kesin onu sen yaptın.
Nasıl sıkayım ben Burcu?
Şuraya bak. Yoksa yeşili mi attın?
Gözlerim kapalı.
Yeşil de var. Çünkü benim bak turuncuymuş.
Yo ben
Ben bence turuncu ya da sarı falan döktüm. Bak yeşil, yeşili sen döktün de.
gerçekten
Yeşil sende de var, bende de var Pelin.
e, olabilir.
Yeşili sen döktün.
Aynı boyayı sıkmış olabiliriz.
Hayır sıkmış olamayız. Bak ta yeşil nerede?
Ve elini slime'ımın içine batırdın.
Evet kontrol ettim.
Sonra kendi slime'ına dokunmuş olabilirsin.
Neden? Çünkü çünkü bütün slime jellerini sen sıkmışsın. Şuna bak ya. <laughs> İnanmıyorum şu anda ya. İyi ki iki tane sıkmışım sonradan anlayıp.
Dış ses. Bir aksilik veya bir haksızlık var mıydı oyunda?
Maalesef.
Ya varmış demek ki.
Kim yaptı? Burcu mu? Burcu değil mi?
Kesinlikle Burcu.
Beni kandırıyorsun Burcu, inanmıyorum.
Pelin bak arkadaşlar siz de görüyorsunuz gözümü falan açmadım. Öyle bir şey yok Pelin.
Arkadaşlarım siz de gördünüz. Ben de gözlerimi tabii ki de açtım.
Ya Pelin ya!
<laughs>
Tahmin ettim sonra kapattın değil mi?
Bütün slime jellerini kendime aldım.
Bakın benimkine bir de onunkine bakın.
Ya doku, hayır lütfen, lütfen kendininkileri bulaştırma.
Hep haksızlık yapıyorsun. Ben senin slime'ına dokunuyor muyum? Tam müdahale ediyor olabilirim ama dokunmuyorum.
Dokundun. Bakın, bakın.
Ay çok uzun konuştum, yoruldum.
Bakın ya, yorulursun öyle. Ee, ne yaptığını söyleyemiyorum şu an.
<laughs>
Ne yaptın Pelin bana?
O zaman arkadaşlar biz hemen slime'larımızı hazırlayıp gelelim. Karıştır Burcu, karıştır. Evet arkadaşlar, Maraş dondurması isteyen var mı? Yok mu?
Mercimek köftesi isteyen var mı?
Yeşil uzaylı slime'ı. Tam bir uzaylı slime oldu.
Ama bir şey diyeceğim Pelin.
Ee.
Hayatımda yaptığım en değişik slime. Ama oynamak çok hoşuma gitti.
Bence de.
Yani sert ama yine de çok güzel değil mi şey böyle?
Evet.
Ezmesi.
Güzel. Çok güzel.
Mercimek,
Harika. Slime'la alakası bile yok.
mercimek köftesi yapmış olsam da şu an çok eğleniyorum neden?
Arkadaşlarım şu an size çok kritik bir şey göstermem gerekiyor. Bakın arkadaşlarım. Bir dakika. Bozma. Arkadaşlarım bakın size kalbimi gösteriyorum. Benim slime'ım daha güzel değil mi?
Aa, bu da benim kalbim. Biraz küçük.
Böyle kalp mi olur arkadaş?
Çünkü üzdün ve kırıldım Pelin. Çünkü gözünü açmışsın Pelin.
<laughs>
Gözünü açmışsın.
Önce arkadaşım önce şunun slime olup olmadığını bir sorgular mısın?
Mercimek rengi dönüyor. Seninki de aynı Pelin. Onda bir değişiklik yok.
İşte benimki de olmadı. Sorun orada, malzeme hatası.
Olmadı ama renge bak, renge bak. En azından rengin güzel oldu. Bak mis gibi oldu.
Dırırırı.
Hiç benim, benim bütün renklerin farkında mısın Pelin? Arkadaşlar yanlış malzemeden yanlış hareketler yapıyoruz galiba. Artık bu videonun sonuna gelelim. Çünkü bu videonun devamını isteyebilirsiniz. Gerçek yapay kar tozuyla e, bir slime görmek istiyorsanız lütfen ne yapın?
Yorumlara yazın.
Lütfen videoyu da beğenmeyi, kanala abone olun.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Yeşil uzaylı slime size hoşça kal diler.
Hoşçakalın.